Kız havalandırma kız. Ziyan etme yünleri.
Gülistan!
Kime diyorum hop? Arkana düşeyim. Geleyim.
Gel. Otur. Otur.
Allah. Ne oldu düzen Gülistan? Yalan.
Melamin miydi o tabaklar? Eskiden vardı çocukluğumuzda.
Sen çeyizin ya ablacığım. İyi durula, iyi durula.
Kız! Suyu boşuna akıtmasana. De haydi hızlı.
En yeni gelin. Daha.
Daha. Daha. Daha. Ha, şöyle güzelce sıkıver canım. Aferin.
Yavaş, yavaş.
Şöyle güzel güzel çizle. Şöyle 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 güzel güzel haydi. Ha? Aferin.
Toplaya toplaya. Ay oradan alıyor, oraya savuruyor bu ya.
Ay Veli.
Kız böyle toplaya toplaya.
Ha.
Öyle sağdan al sola savur olmaz ki canım.
Ha.
Allah Allah.
Kız güzelsin. Vallahi tek bir leke kalmasın üzerlerinde ha.
Böyle yavaş yavaş ama leke bırakmadan, nazik. Heh. Ağzını burnunu da düzelt. Bu ne bu? Bu ne bu? Bize mi yapıyor bu böyle?
Bize yapıyor gülüm.
Allah Allah. Allah seni kahretmesin.
Ana! Kız! Kız eline dikkat etsen ya sakar.
Takımı bozuldu görüyor musun?
He.
Ay anam. Şimdi yangın var diye bağıracağım. Öldüm bittim be ya.
He, yeni gelinlik ha böyle bir şey Gülistan Hanımcığım. Hepimiz bu yollardan geçtik.
Vallahi gayet iyiydin ha. Elinde bayağı hızlıymış. Ne güzel temizledin yenge. Vallahi bak ben normalde bir evi tek başıma indirir kaldırırım. Bunca yıldır temizlik işi yaparım. Ben böyle zulüm görmedim.
He yeni gelinlik böyle işte. İşine gelirse.
Gelmez. Aman istemiyorum ben. Yeni gelinlik melinlik istifa ediyorum ben.
<laughs> Ne dedi? İstifa mı edeyim mi?
He değilmiş.
Ana.
Kız Azgül, bu gacılar niye kişner?
Şimdi yeni gelinlik öyle istifa edebileceğin bir makam değil. Eğer kim istifa edeceksen kökten gelinlikten istifa etmen lazım yani.
Ama ben şimdi hem gelin olsam, hem yeni gelin olmasam olmuyor mu?
Olmaz. Kocamı boşayacağım diyorsan buyur boşa. O vakit ne yeni gelinlik kalır ne de eziyet canım.
Vay başıma gelenler. Anam bu gacılar benim yuvamı dağıtacak.
He, iyi oldu kız, mutfakta temizlendi işte, dip bucak iyi olsun.